Masal, ne oynuyorsun aşkım?
O o o o.
O mu? O buraya. Bak buraya aşkım. Bak böyle. Evet.
Abla.
Öbürü. Öbürü buraya anneciğim. Buraya. Biraz biraz daha yan bir şekilde takacağız.
Hello.
Bak şöyle Masal. Bak ben sana göstereyim. Hı, tutabilirsin. Tut. Bırak. <laughs> Böyle Masal. Evet. Bu neredeymiş? Mantar mı? Mantar. Mantarı bulamadım ben de. Mantar nerede? Aa. O buna ait değil mi anneciğim? Bakayım ona bir.
As.
Aa, aşkım, aa, gerçekten o buna ait değil gibi.
U.
Yok o değil anneciğim. Bak yerde bunun parçaları. Bak orada Masal yerde. Getir onları takalım hadi. Evet aşkım. Öbürü öbürü aynen. Getir benim güzel kızım. Getir benim aşkım.
Osu, osu, osu.
Ot- otur evet otur otur. Hmm, Masal o buraya ait. Düzgün bir şekilde tak. Aferin Masal'ıma.
Evet.
Aa, yıldız. Yıldız nereye ait?
Hi.
Yıldız. Hayır, yıldız oraya girilmez. Burası yıldız. Oh, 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 upsi.
O.
E şöyle. Aferin benim güzel kızıma.
As, as.
Kapısını mı açalım? Dur. Açtın mı? Çok güzel. Hadi çıkart bakalım onları. Kapandı mı?
Hepsi.
Upsi. Upsi. Evet, çıkarttık hepsini. Tekrardan örtelim.
Evet.
Öbürü burada. Ben veririm sana. Hı. Evet. Şimdi Masal. Tak bakalım.
Evet.
Evet. Aferin kızıma. Bunu al.
Evet.
Öbür.
Evet.
Aa, bu burada.
Yeah.
Ama o buraya ait. O buraya ait.
Hala hala.
Allah Allah. <laughs> Tut bakalım. Aferin kızıma.
As.
Evet. O yıldız buraya.
Afi.
Yıldız buraya. Masal yıldız buraya.
I. Deve.
A.
Sinirlendin mi? <laughs> Ayağın ne geziyor orada? <laughs> Buraya aşkım, buraya. Dur, dur sana yardım edeyim, dur. Opsi. Ama sen de hepsini oraya takmaya çalışıyorsun canım. Buraya. Buraya tak bakalım. Hayır aşkım, orası üçgen. Burası çiçek. Neymiş? Çiçek.
A.
Ama aşkım orası. Tak. Tak.
T.
Tak. Dur. Hadi hadi masal. Tut. Tut masal. Hoppa. <laughs>
Bu.
Onu çözemedik. O buraya ait değil aşkım. O bunlara ait değil.
Gora.
Yok aşkım, o buna ait değil. Başka bir oyuncağına ait. Onu da öyle kapıdan içeriye at. Aferin sana. Ört kapıyı da. Oo. <laughs>
After.
E, eli...
U.
Ne oldu?
O. K. O. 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 O.
Oo. Sandalyen çok ileride sanki. Biraz yaklaştırsana.
O. O.
Şöyle, evet. Aferin kızıma. Of. Aman. Uyuyalım mı?
O. O.
Yapamadık mı? Evet.
Evet.
Evet. Boşalttık.
O.
Oo, tamam, ben veririm bebeğim. Al. Al güzel kızım.
O. O.
Teşekkürler. Bunu katacaksın oraya.
Hı?
Evet. O.
Evet.
Evet. Aferin. Hmm.
Hadi.
Bak yıldız. Oraya değil anneciğim. Bunu al. Bunu kat. Evet. Buraya.
A.
Hadi yapabilirsin. Bir daha dene. Hadi, hadi.
A.
Hadi anneyle. Aferin.
A.
Alkış masala.
Le le lo.
L.
Buraya.
L.
Bak dur. Hmm. Aferin Masal.
I.
Bitti. Masal bitti. Bana bak. Bana bak Masal. Masalina. Bir öpücük at anneye. Oh.
Banana.